maşallah İstanbul çok güzeldir ha. Hiç bizim oralara benzemiyor. Oh, maşallah. maşallah maşallah çok güzeldir ya çok güzeldir ya maşallah. Aa, maşallah. elin avratlarına mı değilsin o kelamda? Ya ne alakası vardır avrat? Ben şehre diyeyim maşallah. Her tarafa sütun dikmişler, çok güzel olmuş. Keşke Reşo da getirseydik. O da görseydi buraları. Ha, mezarından çıkarıp getirseydik de ne baş diye tutuklasalar da hepimizi. Ana ne sen ya? Baba öleli 15 yıl olmuştur. Nasıl getirseydik ha? Uş, öldü mü baba? Niye bana söylemediniz bugüne kadar? Oy, Ay gitti evimin dili. ay Anne, kurban olayım gene başlamayasan. Ya, rahmetli babayı beraber gömmedik mi? Hatırlamayın sen. Neyi? Babayı, ne olmuştur baba e? Yoksa bir şey mi olmuştur? Allah'ım sen bana sabır ver. Bu Burak anneyi beni delirtecek ya. Akla gidip gidip geliyor garibim ne yapsın? Avrat gözünü anneyin üzerinden ayırmayasan. Kaybolur maybolur. Vallahi sana zimmetlidir anne ya. Tamamdır ha. Aney gözünü aha bu kırmızı ayakkabılardan ayırmayasana. Yoksa kaybolursun. Ayakkabılar nereye? Seni oraya. Tamam mı? ફાતિ રે ભાતી ...çay ver evladım. Tabii efendim. Hmm. Etrafta da bana göre aşık olunacak... ...hiçbir kadın yok be. Yanlış fal mı okudum yoksa ben? Reşat. Kadın bana mı gülümsedi be? Reşo ah. ah. Aa, sen de mi geldin İstanbul'a? Ben hep buradaydım anam. Kurban olam sana. Gel bir sarılam. Oh, Ben de dedi cazibe varmış <laughs> be. Ayak üstü kapladım <laughs> kadını ya. İstavrit i̇şte, gibi yemsiz oltaya geldi be. Yavrum. <laughs> oo, hoş gelmişsiniz. Eyvallah. Nasıl İstanbul'u beğenmiş misiniz? Hey, <laughs> <laughs> yahu beğenmek de ne demek ha? dibimiz düşmüştür. <laughs> Maşallah. Bıngıl bıngıldır İstanbul ha. <laughs> Zehra anne niye gelmemiştir? Gelmiştir canım. Niye gelmemiştir? Anne. Anne. Anne kaybolmuştur. Nasıl da rahat söylüyor yahu. Sanki bozuk para kaybetmiştir. Avrat sen koskoca Mahava'nın anasını kaybetmişsindir ha. Vışş. Ben mi kaybetmişim? Kendi kendisini kaybetmiştir. Lo ben sana anayı emanet etmedim mi? Öldün sana, ha öldün. Kıyma bana. Kıyma ayağını olayım, kıyma. Yok, Boşuna yardım etme lan. Tedavülden oh, şey kaldırıyorum lan. Ah kalbim sıkışıyor. Ah gitti Aç aç aç. Kız şey Anne ölmüş bir. Ölmüş Yok beyefendi mi yok dedi oğlum? Oy baban kemine felaket felaket üstüne pişti olmuştur. Oy ey kaybolmuştur. Ey babret de ölmüştür Ölmüştür. Telgrafın tellerine kuşlar mı insanı sevdiğine yavrum böyle yağma. Telgrafın tellerine kuşlar mı Sen, sen böyle boş boş oturmazdın. Altın altın bir şeyler saçmayacaktın. <laughs> Hakikaten be abi. Bu akşam da bize sahte elmas falan saçarsın diye bekliyorduk bize. Ne de olsa alışmış kudurmuştan beterdir. <laughs> sen dalganı geç koçum. Ben sana bir kamera şakası yapacağım. Göreceksin Hanya'yı Konya'yı o zaman. Hadi be. Hayda. Gene bir kamera şakası. Ustanmayacak mısınız kardeşim siz? Geçmiş, götürmüş, kesmiş, götürmüş. <laughs> hadi bana, hadi bana, hadi <laughs> bana. Yavrum, yerim için yavrum. Aa, ye beni reşo aa ye. Çiğne beni, hüpürdet beni, kütürdet beni. Aa, bana bak, reşe da nerede çıktı ha? Cilveli kadar ya, benim adım Deli Kadir, Deli Kadir. Aman aga, maytap geçmeysen benimle. Kaç yıllık ağamın adını bilmem mi? İyi madem sen Reşo demek hmm. istiyorsun Reşo olsun canım. Ver bakayım bana gıdıdan bir öpücük, hadi <laughs> ver. Al oğlum şunu. Falta, <laughs> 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 Ana anam destur Baba. biz bile... bu ne be? Doğru bildin. Pembeciğim bu anan, anan. Yeni ana getirdim hmm. sana. Hadi gelin öpün bakayım yeni ananızın elini. Dedem etten Aa. keçileri kaçırmış Falta. <laughs> Baba. Tozuttun mu sen be? Ha nerede buldun bu karıyı? Artık sizin cici annenin sayılır. <laughs> Aşık oldum ben bu kadına. Aa, kadın mı? <laughs> Sete elbise divani misin? Elin aşiret karısını almış getirmiş buraya bir. Bunlar kimdir Reşoğa? Reşoğa <laughs> mı dedi? Anam sen delisin. ...na bu karı sende deli ha. Tencere yuvarlamış alıp kapağını bulmuş. <laughs> Ama ben sizle uğraşamayacağım. Biz balayımızı yapmak hmm. üzere odamıza gidelim. Abi. Ne balay mı? Otur oturduğun yerde. Rüyanda görürsün sen balayını. Balayıymış. Çaylar da geldi. Ay, c Ay, dur Al bir çekil dur ya. <laughs> Aa telefon çalıyor hanım. Al. <gülüyor> Alo. <laughs> Sevmişsin <laughs> kızana. ana. <laughs> ne? Delirdi mi bu dedem ya? Tamam kapat hemen geliyoruz. Ne oldu be şahane? Ne oldu be? Ya dedem sokaktan yarı deli bir kadın bulup getirmiş. Ben gidiyorum ya. Dur dur. Tut şunu Aliş. Ne? Ben de geliyorum Bunu Şahane bekle. Bunu bana nasıl yapar? Puh rezil. Boyu devrilsin. Ben de gelirim. Allah'a bu cıkkar kaçmaz. Ben de gelirim. <laughs> ben de gelirim. Ben de gelirim. Yürü Allah. Sen benim üzerime nasıl büyük ah, çıkarsın? Çekil şuradan be. Çekil. Puh senin suratını. Hepiniz ah, tükürün. Be. Tükürün. Deve gibi ne tükürürsün be deli karı? Kendini koklatmadın ki bana. Ben de gidip açılmamış goncaları kokularım. Hmm. koklarım. Hmm. Bu buruşuk karı kimdir Reşoğa? Aa, ne? Reşoğa mı? şu da kim? Kızım, karının devrelerinde bir problem vardır. Kafası bir gidiyor, geliyor, bir gidiyor, şey bir kardeşim, geliyor. Gözün aydın. Ahir ömründe nihayet bir karı buldun ha. <laughs> adını erdin mi Kadir dedi ha? Defola gidin <laughs> be. Karımla boş hmm. bırakın beni. Hmm. Karı kadar taş düştün başına. İnşallah kudurup. <laughs> Sultan, annem kurban olayım, git mi? <laughs> <laughs> bu gece burada kaset dediğin yanında yat, ben de karının yanında yat. Ya olmaz kardeşim ya, bizim işimiz var sultanla ya. <laughs> Anam deli deli konuşma. Bu azgın babam elin aşiret karısına bir altı yapar başımız belaya girer ha. <laughs> doğru. Anam doğru der <laughs> Ferhat. Dur, ben bu gece burada kalayım. Pembeler aklı be Ferhat. Ateşte barut yan yana durmaz. Hey canım. Hadi be. Yaktın beni Kadir dedi be. Sus. sus. Saçına çekirdek geldi şahit. <laughs>